Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sefer bunları ve bunları tanıtacağım ve bunları tanıtacağım kostümler. Önce kostümlerden başlıyorum arkadaşlar. Önce şöyle bir güzel bir elbisemizden başlayalım. Biraz da çok güzel kalpli, bakın. Bakın. Bunu giyince çok güzel bir parça oluyor. Aslında bunu gezmede giyecek. Gezmede giyiyor bunu. Evet, bunu gösterdim. Bu iki. Evet arkadaşlar, ben buna bayılıyorum. Pembe kar taneli. Bakar mısınız? Bakın, pembe beyazlı üstü. Bunu da bunu da gelin evlendiğimiz zaman giyiyor. Bu da bir. Arkadaşlar buna bayılacaksınız. Çiçekli yazılı alfabe elbise. Bakın. Işıl ışıl. Şimdi bunu da buraya koyalım. Bakın kirazda da var. Pembeli çilek de var. Ee, çilek de var. Bir de şey vardı. Ee, kiraz var. Yani çok güzel değil mi? Bakın. Çok güzel. Hop. Çok güzel. Bunu gezmede giyiyor galiba. Evet, gezme gidiyor. Bu iki. Abi bu da çilekli, ay ay çiçekli, çiçek bu arkadaşlar. Çiçekli elbise, çiçekliyi beğendim ama birazcık kalın gibi ama neyse. Bu iki. Şimdi arkadaşlar ben bunu bayıldım. Çok güzel bir elbise. Bunu parça giyiyor galiba. Bunu da parça, partide giyiyor. Bunu da, bunları da dışarıda giyiyor. Bakın. Mavili, beyazlı karışmış. Şimdi ayakkabılarımı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Ayakkabıları bir sürü, çantaları bir sürü, çok güzel arkadaşlar. Bu arada bunlar da malzemeleri arkadaşlar. Malzemeler de olur, olur yani. Hadi bakalım. Önce şu tatlı bir şeyler. Bu arada deneyebiliriz arkadaşlar. Hadi deneyelim. Durun. Bu giyinsin, tamam mı arkadaşlar? Giyiniyor bu. Hadi. Giyinsin bakalım arkadaşlar. Giyiniyor bu. Evet arkadaşlar. Bakın güzel olacak mı modeliniz? Model olacak mı güzel? Şu çiçekli ayakkabıları giysin.
Hemen arkadaşlar. Burada giyinsin de ayıp olmasın arkadaşlar. Bir de mor çanta. Evet, çok süper oldu. Evet arkadaşlar, böyle modelimiz olur. Ve böyle partiye gider. Şimdi başka modellerimiz. Bunları yerleştiriyoruz. Aa, bu çantayı. Şimdi arkadaşlar bunları da atalım. Şimdi bu pembe çantayı. Bir tane de şundan. Evet. Evet arkadaşlar, bu da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi başka model. Evet. Ayakkabılarını koyayım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oldu, tamam. Şimdi bununkini. Bu da oldu, tamam. Dur, olmadı, oldu. Tamam. Bu da oldu. Bu olur. Yok ya, şu mavi. Evet arkadaşlar, geliyor geliyor. Durun. Gelmiyor. Bunu tutturayım da. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, tuttum. Bakın arkadaşlar. Bu da çok model oldu. Bunu koyalım. Son bir tek çantamız kaldı. Onu da artık da şöyle de şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Hop. Takalım. Evet arkadaşlar, bunu da böyle göstereyim. Alın. Bakın. Çok güzel. Poli. Poli'yi de koyalım. Poli'ni koyduk arkadaşlar. Şimdi bu renkli elbiseleri sayalım mı arkadaşlar? Evet, sayalım bakın. Bir, iki, Üç. Beş. Altı. Yedi. Durun yeniden. Yedi. Dur insanları da sayalım. Bakın. Bir, iki. İki tane var arkadaşlar. Bunları da koyalım. Ve kapatalım. Hop. Bala. Koyalım. Şimdi arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz. Bu arada aşağıdaki anneme like atmayı unutmazsa bana da like atsınlar lütfen. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.